Samsun polisi bir ayda 98 silah ve 327 kesici alet ele geçirdi. İl Emniyet Müdürlüğü 1-31 Temmuz tarihleri arasında yaptığı çalışmalarda 98 ateşli silah ve 327 kesici alet ele geçirdi. İl Emniyet Müdürlüğü Samsunluları huzur ve güvenliği, kamu düzeninin sağlanması, suç ve suçlularla etkin mücadele kapsamında ilgili müdürlükler tarafından 2022 Temmuz ayı içerisinde gerçekleştirilen uygulama ve denetimler sonucunda birçok suç ve suç unsuruna el konuldu. Emniyet ekiplerince yapılan çalışmalarda 1-31 Temmuz tarihleri arasında toplam 260.232 kişinin GBT kontrolü yapıldı. Yapılan kontrollerle operasyonel çalışmalar sonucu toplam 1447 aranan kişi yakalandı.